Miydi bu sağ taraftaki?
Hocam bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Tuğra Kazıma Kanunu çıkartıldı bu ülke.
Tabii canım işte.
Nerede varsa hepsini kazdılar, evet.
Tuğra Kazıma Kanunu. bin dokuz yüz yirmi yedi. Hı hı. Ya çok özür diliyorum, bir şey soracağım.
Estağfurullah.
Afganistan'da Buda heykellerini kıran e, şey, Taliban'la Suriye ve Irak topraklarında Asur, Babil, Sümer heykelleri kıran DAEŞ'le üç yüz beş yüz yıllık Osmanlı tuğralarını kazımak arasında cinayet anlamında bir fark var mı?
Hiçbir fark yok.
üç yüz yıllık tuğrayı adamın eli kırılır ya, dokunamazsın ona. O bir tarihi eserdir. Sen zımparayla, zımparayla Fatih Sultan Mehmet'in tuğrasını kazıyorsun. Üstelik bunun kanunu var. bin dokuz yüz yirmi yedide çıkan bir kanun var bu konuda. Ayıptır.
Şimdi burada e, geçmişe düşmanlık var ya, e, geçmişe e, düşman ilan etmek, onlardan kurtulmaya çalışmak, bunu bir kambur gibi görmek.
Evet.
Hatta Türkiye'nin tarihini bin dokuz yüz yirmi üçte başlatıp geçmişi yok farz etmek. Yani bizi böyle bir çınar gibi köklü bir şeyimiz var ama oradan kesmişler kökünden.
Evet.
Sonra oradan bir dal koparıp diyorum ki ben ya bir saksıya koymuşlar. Bu vazo bitkisi gibi olmuşuz ya da seraya koymuşlar. Şu anda köksüz, hüdayi nabit bir sera bitkisi gibi o hale getirmişler.
Evet.
Ya halbuki insan geçmişinden güç alarak geleceğe yürür.
Tabii, tabii.
Bu devlet politikası olarak yapılmış.
Şimdi bugün bugün çok güzel bir açıklaması var.
İşte bunun en güzel.
Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Levent Camii Barbaros Hayrettin Paşa Camii olsun dedi.
Evet.
E, bu da bu da yani aslında bunları hep tek tek tartışmak lazım, konuşmak lazım ama orada Ayasofya ile ilgili bir mesaj verdi. E, konuşmasının içerisinde yani yaklaşık yarım saatlik konuşmada bir iki üç dakikalık bir mesajı var. Önemli. Dinleyelim bakın ne diyor. E, bu konuyla ilgili çünkü İbrahim Keleş'e e, bir soru soracağız. E, milli egemenlik meselesi e, cümlesini zikretti. Dinleyelim Cumhurbaşkanı'nın sözlerini.
Biz nasıl dünyanın diğer ülkelerinde kendi vatandaşlarına hizmet veren ibadethanelere karışmıyorsak, kimsenin de bizim ibadethanelerimize karışmaya hak ve selahiyeti yoktur. Halihazırda ülkemizde sayıları dört yüz otuz beşi bulan kilise, sinagog ve havra ibadete açıktır. Hatta ülkemizde Balat'taki Demir Kilise örneğinde olduğu gibi restorasyonla ayağa kaldırılan yeni kiliselere dahi biz destek verdik. Bizzat devletin cebi hümayunundan bunları yaptık.
Böyle bir ülkeyi ibadethaneler üzerinden eleştirmeye çalışmak, hakikatlere sırt dönmek demektir. Ülkemize Ayasofya konusunda yöneltilen ithamlar doğrudan egemenlik haklarımıza saldırı anlamını taşımaktadır. Biz ülkemizdeki hakim inanç grubu olan Müslümanların da diğer dinlere mensup olanların da hakkını, hukukunu korumaya devam edeceğiz.
Şu cami meselesinde benim gazetede çalıştığım dönemde özellikle bir muhabirimiz bunun üzerinde çok çalışmıştı. Katip Çelebi Camisi. O dört yüz küsür cami içerisinde e, Kenan Kıran'ın çalıştığı şeydi cami. Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde Katip Çelebi Sokağı hala durur. Ve o sokakta bir tane de cami vardı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O camiyi yıktılar.
Pavyon oldu.
Yerine İstiklal Meyhanesi kurdular.
Hali hazırda meyhanedir orası.
Hala.
Evet, halen de öyledir.
Yani bu ülkede, altını çizelim, meyhane olan bir cami var iki bin yirmi Türkiye'sinde.
Ya ben şunu
Aynen,
Evet.
merak ediyorum ama ya.
aynen.
Cami şimdi bu, bu çok hani konuşuluyor ya, ahır, meyhane, e, bilmem.
Senin de var yapmış bir haber yaptın. Ahır.
Ben Ahi Çelebi Camii işte me, e, benim haber yaptım.
Ee,
doksan dokuz doksan sekiz yılında yaptık haberi.
Evet. Ahi Çelebi de vardı.
Ahi Çelebi e,
Ya Sirkeci'deki cami gazinoydu.
Yıkılmak üzereydi.
gazino olan. Ben şunu merak ediyorum.
Gazinoydu, evet.
Baş ya cami
Unkapanı'ndaki Şazeli tekkesi, Pehlivanlar
Evet.
şu şey var ya hocam.
tekkesi kıraathaneydi ve kıraathanenin platformu da mihraptı.
Evet.
Şu görsel beş beş numaralı görseli şu ortaya verebilir miyiz?
Bunu da bizim adamlarımız yapıyor. Evet.
Sultanahmet Kütüphane oluyor. Şimdi o zamanki gazete kupüründen geldi şimdi. Kütüphane ver, veriliyor.
kütüphane olmasına karar veriliyor Ankara'dan.
Onu anlarım.
Ve bunu Cumhuriyet Gazetesi yazıyor.
Hayır şöyle, cami kapatmanın kılıfını kütüphane yapmayı anlarım.
Milli Kütüphane.
Milli Kütüphane.
Ama cami, meyhane, bilmem ne, işte ahır, bunu anlayamıyorum. Tuvalet yapınca neydi? Mihrab, mihrabın yanında mı tuvalet yapmışlardı?
Evet, evet.
Yani bu, bunlar garip geliyor bana. Bu, bu, bu direkt direkt şey, oku
Yani at, ba at bağlama
Ya, ya,
oku çekip
demirleri vardı
ya
atmaktır yani.
Sultanahmet'te.
Mustafa'cığım, Kürkçü Han'ın Eminönü'nde, Eminönü'nde Kürkçü Han'ın mescidi
Şeyde Mehmet Ağa Camii'nde at bağlama demirleri var.
Hı hı.
bir satılmış. Vakıflar böyle peşkeş çekilirken orayı bir Ermeni almış ve e, mescidin mihrabını tuvalet yapmıştı.
Hı hı.
Bak, evet, özellikle bunu Allah razı olsun ki o zamanki Eminönü Belediye Başkanı olan Tahir Aktaş hem orayı aldı, kurtardı, mescit yaptı, hem o gazinoya çevrilen camiyi kurtardı, hem Şazeli tekkesini kurtardı.
Mihrabını özellikle tuvalet yap. Yani kas. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Utançtır bu ya bu ülke için.
Türkiye'de İstanbul'da oluyor bunlar ya.
Utançtır bu.
İstanbul'da
Düşünebiliyor musunuz?
Türkiye'de olanlar.
tabii.
İstanbul'da oluyor.
Tabii.
Ben e, o iki, bir iki notum vardı. Şu vakıf malı ifadesini İrfan hocamız üzerinde durdu. Aslında yakın tarihte bir gerçek var. Biz Avrupa Birliği'ne giriş süreçlerinde E, vakti zamanında bazı vakıfları, azınlık vakıflarını devlet e, devletleştirmiş veya
Evet.
Evet.
müsaade etmiş diyelim.
Ama bütün vakıf mallarını sadece gayrimüslim değil
Sonra
Evet.
İbrahim Bey.
sonra sonra ne oldu?
İade edildi bundan sonra.
Tabii.
İade edildi.
Ama bizimkiler iade etmediler.
Yabancı, yani içimizdeki
Yok. Yerlilere iade yok.
Yok yok.
bazı
Şeyi diyorum.
Evet.
cemaatlerin, azınlıkların vakıflarına ait mülkler iade edildi.
Azınlıktan iade edildi zaten. Ben onu diyorum zaten.
Ama bizimkileri iade etmedi diyor İrfan Hoca.
Niye? Niye vakıf malı iade edilir diye.
Tabii canım. Tabii.
Avrupa Birliği'ne biz o zamanki şartlar altında Avrupa Birliği'nin bu kararına göre biz vakıf mallarını iade ettik. İşin garibi Fatih Sultan Mehmet Han'ın vakıf e, adıyla kurulmuş olan vakıf malı Ayasofya'nın şimdi iadesini tartışıyoruz. Bu da çok enteresan bir şey. Yani şimdi Ermeni vakıfları vardı. Onlara ait bazı araziler, mülkler iade edildi. Ama biz şimdi kendi özbeöz kılıç hakkı olan ve bir vakfa ait olan caminin cami olarak aslına döndürüp döndürülmediğini tartışıyoruz. Bu da hakikaten insanın hafsalasını zorlayan bir durumdur bu.
Evet.
Diğer bir konu bu kitabeler meselesinde ben bir iki tane örnek aklıma geldi. Büyükçekmece'de Mimar Sinan'ın bir köprüsü vardır.
Çok da muhteşem bir köprüdür.
Muhteşemdir ve o köprünün kitabeleri kazınmıştı. Ve yine bir askeri e, kışla içerisinde bin beş yüz yetmiş dörtte yapılmış olan topun kitabesinin dahi kazındığını gördüm.
Galata Kulesi'nin tuğrası kazındı.
Yani e, bir
Cevri Kalfa'nın kitabesi kazındı, tuğraları kazındı.
evet Cevri Kalfa Sultanahmet'te,
Yüzlerce örneği Haydarpaşa lim, e, liman gemileri, Haydarpaşa rıhtımının tuğrası yok.
Gar. Garı garı.
Haydarpaşa garının da tuğrası yok. Benim mezun olduğum Cerrahpaşa'daki Davutpaşa Lisesi'nin tuğrası ve kitabesi yok. Ve bunlar kanunla yapıldı.
evet.
Kanunsuz değil bu.
Evet.
Evet.
Kanunla yapıldı tabii.
Resmi olarak yapıldı.
Kanunla. Evet.
Şimdi e, ben
Bir iki nokta yapacağım bitince.
Yani söz ne
Bir iki nokta.
Mustafa'cığım özür diliyorum.
Estağfurullah buyur.
Nuha, ben bir şey arz edeyim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Buyurun hocam.
Bakın bugün e, böyle e, muhter, e, diğer dinlere e, muhabbet havarisi kesilen Batı, Amerika'nın Dışişleri Bakanı da dahil, Avrupa Birliği'nin Dışişleri Bakanları, yetkilileri dahil. Ya bunlar Osmanlı'nın farklı dinlere gösterdiği müsamahanın binde birini bile göstermezler.
Aynen.
Binde birini. Bakın gidin Darül Aceze'de üç tane mabet yan yanadır.
Yan yana duruyor.
Evet.
Gidin Kuzguncuk'ta kiliseyle cami altı yüz yıldır yan yanadır.
Aynı duvarı paylaşıyorlar.
Bizim Endülüs'te dört yüz sene kalmışız. Gidin bir tane cami bırakmışlar mıdır?
Selanik'te hocam bir tane cami yok.
Selanik'te tabii.
Abi
Yüz
Bir tane cami.
evet ya, o çok acı
tane cami vardı.
Tabii.
bir şey ya. Bir şey söyleyeyim mi? Muhyiddin Arabi Bizim ufkumuzun güneşi. Doğru mu hocam?
Tabii doğru.
Muhyiddin Arabi Hazretleri İslam tefekkür dünyasının oluşturduğu, ortaya çıkarttığı bir dehadır. Nereli biliyor musunuz? Lizbonlu. Şimdi Lizbon dediğimiz zaman Muhyiddin Arabi gibi bir dehayı çıkartacak bir İslam medeniyetinden mi bahsedeceğiz?
Hiç, hiç alakası yok.
Lizbon dediğiniz yer neresi yani?
Şimdi burada ben şunu